Hepiniz arkadaşlar, bugün biz Murder Mystery oynuyoruz. <clears throat> 499 abone olduk. Neden ki? 500 abone değildik. 499'a düştük. Abi neden ki? Abi neden düştük abone? Bak yeni benim Beşiktaş giyimime bakın. He, yeni tişörtüme bakın. Tişört. Buradan bakıyorsunuz. İşte oradan görüyorsunuz arkadaşlar. Lan! Lan! Ne yapıyorsunuz siz? Kanki! Ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz? Kaç! Kaç! Aa! Öf ya. Mahsun oldu. <laughs> Katil kimdi lan? Katil kim lan? Katil kim? Sensin katil. Pislik herif. Aa! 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 Benim yeni merch şortuma bakın. Burada görüyorsunuz. Sen yok. Yeni silah çıkarttım. Yeni silah yani şuydu. LOL mu? Sen ne biçim konuşuyorsun? Şimdi sana gösteririm he. Bana iyi yazdı lan. Lan ne diyorsun bana? Noob. Lol. Ew. Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Benimle. Kanki sen neysin? Ben mi? Yo mu? Ben mi yo mu? Ne? Lan ne diyor lan bu?
Ben miyim? Sen Mihi mi? Tamam. Evet. Evet. İyi. Ne oldu he? İsmini söyledim. Ne oldu he? Tipsiz. Lan ne diyorsun?
Bir sürü oyunda Türkler var lan sende.
Lan Türkiye var bir sürü. Kaç. Ne yapacağım lan bu Türklerden? Ne yapacağım? Katil var. Bu katil vardı. Katil. Katil var mı? Yok, iyi tamam. Your ugly W sen W sen tam bir aptalsın. Bir bok gibi vuruş yaptın. Sende ne var ki? Golü yok. Golü yok. Sadece bunlar var mı? He? Acaba Ronaldo, Cristiano Ronaldo olan da ne var? Yok lan. Takas değil lan. Sende bu var. Nasıl? Ya burada bunlar var. Abi ben Murder Mystery 2023'te başladım. Onu Murder! Murder! Onu Eyvallah. Başla Bak gerçekten bakayım. 499 oraya yetiştim ya. Bak Beşiktaş Murder şortumu bakıyor.
Hello my baby Galata. You're so cute. What the f? What the, oh my god. Ne var lan, ne var sene? What the? Oh my gosh. What the fuck is this? Ha? Biru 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 biru. Kaç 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 kaç. Lan ne Arapça yazıyor lan? Cristiano Ronaldo. Kaçın. Ananı satayım. Ananı satayım. Ya kim var? Öldürüp duruyor ya katili. Lan kim? Kaslık. Dur. Sana bir şey yazıyorum he. Lan nereye kaçıyorsun? <laughs> İsmini. Lan katilim neden? No! Kim katil lan? Gel lan. Nerede lan pislik? Pislik. Keltoş kafa lan. Gel lan buraya. Pislik keltoş kafa. Keltoş kafalar gelsene buraya. Onu satayım. Onu satayım, öldürmesin, öldürmesin. Neden? Neden? Kanki neden ki? Öldüm. Katilsen niye öldün? Niye ben katilim? <coughs> Katiller beni öldürüyor diyor. DJ Falker. DJ Falker Rapa Roti.
Loti. Loti. Neci. Foti. Cinato. No. Ya. Lan onun ismi niye böyle? Kanka öyle bir isim mi olur ya? Kanki! Lan! Kaç! Niye? Lan kanki! Ne oldu lan bu Roblox'u? Sileceğim lan bunları. Bu ne? Ben onu mu çekmiştim? Bu ne? Ben bunu mu çektim he? Lan sik gibi. Ananı dur, kötü bir şey söyledi lan bu. Dur ağzımı kapatayım. Ne diyor lan? Bu de bu de bu de lan dursana bir, ne diye ne okuyorum? Bu da sana, bu da sana senin ne dediğini anlayacağım mı sana? Bu da sana yakıştırmaz. Makar. Abi gerçekten o. What the hell? What the hell? Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.